E K P S S T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar E K P S S'nin son tercihlerinde yerleştirme işlemlerindeki hangi bölüme kaç kişi atanmış, açılan bölümler neler, bunlara kaç puanlarla atamalar olmuş. Çok fazla E K P S S bu atamalarıyla, puanlarıyla alakalı soru geldiği için buna benzer videoları daha önceden çekmiştik. Ancak hala sorular gelmeye devam ediyor. Bu yüzden böyle bir inceleme videosu yapacağız. Hangi bölümler açılmış, hangi bölüme kaç puanla atama olmuş en düşük, bunlara hızlıca göz atacağız. Bütün bölümlere bakacağız. Bütün eğitim seviyelerine bakacağız sırayla. Hızlıca gözden geçireceğiz. Kanalımızda da arkadaşlar bakın E K P S S konu anlatımları oynatma listemizde E K P S S hazırlık, konu anlatımları, soru çözüm videolarımız mevcut. Kanalımızda bu şekilde buradan bütün videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E K P S S ve diğer bütün videolar burada mevcuttur. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle biz neye bakalım? Hangi bölümü arkadaşlar, hangi bölümlere açılmış, bu bölümlerde kaç puanlarla atamalar olmuş onlara bakacağız. Şimdi lisanstan başlıyorum. Bakın toplam açılan enformasyon memuru kadrosu beş, muhasebeci bir, mühendis kırk yedi, sosyal çalışmacı elli yedi, şehir plancısı sekiz. Biraz daha yaklaştırayım, daha net görmek adına şöyle yapayım. Şehir plancısı sekiz, memur üç yüz altmış yedi, psikolog yetmiş iki, sosyolog üç, bilgisayar işletmeni kadrosu yirmi iki, iki tane istatistikçi, veri hazırlama kadrosuna elli dokuz tane alım olmuş, avukat beş tane avukat alımı, bir mimar alımı, İmam Hatip yirmi, Kur'an kursu öğreticisi yirmi, müezzin kayyım alımı yirmi, hemşire beş, sekreter beş, çevre mühendisi iki, elektrik mühendisi bir, grafiker bir, büro görevlisi bir, pedagog bir, fizyoterapist bir, müze memuru yedi, veteriner hekim altı. Lisansta açılan kadrolar bu şekilde arkadaşlar son atamalarda. Şimdi bunların hızlıca hangi puanlarla atamalar olduğuna göz atalım. Bakın burada tercih yapan aday sayısı var. kırk üç bin kişi tercih yapmış. Toplamda altmış iki bin kişi tercih yapmış. kırk üç bin orta öğretimden, ön lisans on bin, yedi bin dokuz yüz de lisanstan arkadaşlar. Buradan siz sayısal bilgileri bu şekilde girerek Ö S Y M'nin sitesinden bakabilirsiniz. Lisans hızlıca geçiyoruz. Şimdi enformasyon memuru kaç kişi açılmıştı? beş tane kadro açılmış arkadaşlar enformasyon memuru. Bakın beşi de burada. En düşük kaç atama olmuş? yetmiş iki. Ortalama atama puanı seksen sekiz, seksen beş, seksen beş, doksan beş. Yani seksen beş ve üzeri yine diğer önceki videolarımızda tahminlerimizi yapmıştık. Kaç puanlara iner diye. E K P S S ikinci atamalarında puanlar kaça düşer diğer videolardan bakabilirsiniz. Orada da tahminlerimizi yapmıştık. Bilgi paylaşımlarımızı yapmıştık arkadaşlar. Enformasyon memuruna en düşük yetmiş iki puanla atama olmuş. Muhasebeci doksan puanla atama olmuş. Mühendis seksen üç puanla atama var en düşük bakın. Hızlıca geçiyorum. Sosyal çalışmacı seksen üç. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. Şimdi şehir plancısı kadrosu seksen beş. Aşağıya doğru iniyorum. Şehir plancısı seksen. Memur var seksen dört puanla. Psikolog var seksen beş puanla. Sosyal çalışmacı var yine bu seksen puanla vardı yukarıda. O yüzden bunları atlıyorum. Sosyolog kadrosu doksan bir puan. Memur doksan beş, seksen beş. Bilgisayar işletmeni kadrosu seksen dokuz puan. Memur doksan sekiz. İstatistikçiye yetmiş dokuz puanla atam olmuş. Kaç tane açılmıştı? İstatistikçi bakın iki tane kadro açılım olmuştu. Kaç puanla atanmış? yetmiş dokuz puan ve seksen beş puanlarla atam olmuş. Bakın ikisi de aynı yere atanmış. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu Başkanlığı'na. Biri yetmiş dokuzla atanmış, diğeri seksen beş puanla atanmış arkadaşlar. İstatistikçi kadrosuna lisans eğitim seviyesinden. Bayburt Üniversitesi veri hazırlamaya kaç puanla atama var? seksen dört. Aşağıya doğru iniyoruz. Avukat kadrosu var. beş kişi altı alım olmuş. beş kişilik kadro açılımı olmuş. doksan beş ve doksan yedi arasında değişmiş puanlar. Bu şekilde hepsi aynı yere atanmış. Memur seksen dokuz. Mimar ataması var bir tane doksan dört puan. Mühendis atamaları var doksan dört, doksan beş, seksen sekiz puan. Çevre Bakanlığı'na aşağıya doğru iniyorum. Şehir plancısı seksen yedi puanla atama olmuş. Bakmadığımız kadro kaldı mı? Bilgisayar işletmeni kadrosu var doksan iki puan. İmam Hatiplerin bakın puanları düşük. yetmiş, yetmiş iki, altmış dokuz. Herkes tercih edemediği için, mezuniyet şartı olduğu için, diğer şartları olduğu için bu şekilde puanlamalar oluşuyor İmam Hatip kadrolarında. Arkadaşlar bakın şimdi burada da boş kalan kadro var hatta. Bir tane kadroya atama olmamış mesela. Herhangi bir ataması yok. Burada da herhangi bir atama olmamış. altmış yedi puanlı atama var. altmış puanlı atama var. İmam Hatip kadroları. Kur'an kursu öğreticisi kadrolarına bakalım. altmış altı puanlı atama var. Yine altmış altı puanlı atama var burada. Kur'an kursu kadroları daha düşük lisans eğitim düzeyinde. Müezzin kayyım kadroları boş kalmış. Aşağı doğru inmeye devam ediyorum. yetmiş bir puanla müezzin atamaları var. yetmiş bir puan, yetmiş altı puan, altmış dört puan. Boş kalan kadrolar var. Psikolog. yetmiş puanla Emniyet Genel Müdürlüğü'ne psikolog alımı olmuş arkadaşlar. İki tane. Biri seksen sekiz puanla atanmış. Biri yetmiş. Bakın arada on sekiz puan gibi büyük bir fark var. İkisi de ama aynı kadroya atama, atanmış. Psikolog kadrosuna aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Psikolog kadroları boş kalmış bakın. Şimdi lisans eğitim düzeyine, yani liseyi bitirip lisans eğitim düzeyinden eğitim alacak olan, üniversite okuyacak arkadaşlar için bakın psikolog kadroları hep boş kalmış ve puanları diğer kadrolara göre biraz daha düşük. seksen puan boş kalmış, boş, yetmiş beş puan, yetmiş iki puan, gördüğünüz gibi bakın elli beş puan.
elli beş puanla atanmış. Gerçekten kadroların puanları düşük. Psikolog kadrolarının altmış dokuz yetmiş puanlarla atamalar var. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. Sosyal çalışmacı kadrosuna bakmıştık. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Bilgisayar işletmeni var doksan beş, hemşire var. Gazi Üniversitesi beş tane hemşire almış yetmiş sekiz puanla ve seksen bir nokta doksan iki puan aralığında atamaları olmuş bu beş hemşirenin. beşi de aynı yere atanmış gördüğünüz gibi. Aşağıya doğru iniyorum. Veri hazırlama kadroları seksen dört ve üstü genelde gördüğünüz gibi seksen beş ve üzerinde. Grafiker alımı olmuş yetmiş beş puanla İletişim Başkanlığı'na bir kişilik kadro. Lisans eğitim düzeyinin kadrolarına bakmaya devam ediyoruz. Fizyoterapist var doksan sekiz puanla atama olmuş. Yüksek bir puan. Pedagog bir kişilik kadro vardı hatırlarsanız. Kütahya Üniversitesi'ndeymiş o da. Kütahya Belediye Başkanlığı'naymış. Pedagog bir kişilik kadroya seksen dokuz puanla atama olmuş. Kamu İhale Kurumu'na büro görevlisi yetmiş dokuz puanla atama gerçekleşmiş arkadaşlar. Buradan girip siz de daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi ön lisans eğitim düzeyine geçelim. Ön lisans eğitim düzeyinde bakın. Ambar memuru bir, enformasyon memuru yedi, hizmetli iki, kameraman bir, sağlık memuru iki, santral beş, memur seksen dokuz, bilgisayar işletmeni on altı, tekniker üç, zabıt katibi yedi, İmam Hatip yirmi beş, Kur'an kursu yirmi beş, müezzin yirmi beş, sağlık teknikeri on iki, iletişim görevlisi bir, veri hazırlama ve kontrol işletmeni beş yüz, programcı bir, grafiker iki ve veteriner sağlık teknisyeni iki adet kadro açılımı olmuş arkadaşlar. Ön lisans için atamalar gerçekleşmiş. Şimdi ön lisansın puanlarına bakacağız. Ambar memuru seksen altı en düşük puan. Enformasyon memuru yetmiş üç. Bakın enformasyon memuru kadrosunun puanları daha düşük. yetmiş dokuz, yetmiş altı, hizmetli seksen üç puan. Kameraman yetmiş dört puan. Sağlık memuru kadrosu boş kalmış. Sağlık memuru kadrosuna atama gerçekleşmemiş ön lisans eğitim düzeyinde. Memur, bilgisayar işletmeni, tekniker seksen beş, bilgisayar işletmeni seksen bir puan. Memur seksen yedi puan, zabıt katibi doksan bir puan, memur doksan iki, memur doksan altı puan, İmam Hatip boş kalmış. İmam Hatip kadroları hep boş kalıyor arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Ve puanları daha düşük. Bakın elli iki puan. elli iki puanla atama olmuş ve boş kalan da bir sürü kadro var. İmam Hatip'ten atanma durumunuz daha yüksek. İmam Hatip okuyacaksınız ki eğer. Kur'an kursu kadrolarında bakın altmış üç, Kur'an kursu eğiticisi, öğreticisi altmış üç puan, altmış yedi puan boş kalmış, altmış dokuz puan. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. Müezzin kadroları var. elli dokuz puanla atama olmuş. elli dört puanla atama var. Boş kalmış, boş kalmış.
elli üç puanla atama var. Boş kalmış gördüğünüz gibi. Sağlık teknikeri kadrolarına bakalım. Şimdi üç tanesi buraya atanmış. Gazi Üniversitesi seksen yedi puan en düşük. Gazi Üniversitesi yine seksen bir puanla atama olmuş ve seksen dokuz puan. En düşük sağlık teknikeri seksen bir puanla atanmış ön lisans düzeyinde. Gazi Üniversitesi tekniker kadrosu yetmiş puanla atama olmuş. Bilgisayar işletmeni Gümüşhane seksen bir puan. Aşağıya doğru inelim. İletişim görevlisi var doksan iki puan. Memur seksen üç puan. Tekniker yetmiş beş puan. Veri hazırlamalar geldi arkadaşlar. beş yüz adet beş yüz kişilik kontenjan açılmıştı veri hazırlamada. seksen iki puanla atama var. Bakalım daha düşüğü var mı? Aşağıya doğru iniyorum. seksen iki var. seksen iki var. Yine seksen iki, seksen iki, seksen üç, seksen iki, seksen üç puan, seksen üç puan, seksen iki puan. seksen puanla bir atama var. Neymiş bu? Grafikermiş arkadaşlar. Grafiker kadrosuna seksen puan. Yani veri hazırlama seksen iki ve üzerinde alımlar olmuş. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi'nde memur doksan üç, bilgisayar işletmeni seksen beş, programcı doksan bir, memur seksen dört, sağlık teknikeri seksen üç, Sakarya Üniversitesi. Memur kadroları var. Veteriner sağlık teknisyeni seksen dokuz puan. Bu şekilde atamalar gerçekleşmiş. Zabıt katiplerine bakalım, soranlar vardı. seksen bir puan atama var. Hep seksen bir, seksen bir, seksen. seksen ile seksen beş, seksen altı puan. seksen ile doksan aralığında atama olmuş arkadaşlar zabıt katipliği kadrosuna da. Şimdi hızlıca bir de son olarak orta öğretim eğitim seviyesine bakalım. Şimdi hizmetli üç yüz elli beş, sağlık memuru bir, memur yetmiş dört kadro, İmam Hatip yirmi beş, Kur'an kursu yirmi beş, müezzin yirmi beş, sağlık teknisyeni iki, sekreter bir, veri hazırlama yirmi yedi, santral memuru iki, teknisyen bir, veteriner sağlık teknisyeni de orta öğretim eğitim seviyesinden iki kişilik kadro açılmış. Şimdi geldim hemen orta öğretimin puanlarına. Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an kursu yetmiş bir puanla alım olmuş. Hizmetli kadrolarına bakalım, doksan üç puan. Sağlık memuru boş kalmış, afet acil. Memur yüz puanla atama olmuş. Bakın orta öğretimden giren fazla olduğu için puanlar daha yüksek diğer eğitim seviyelerine göre. Memurlar yüz puan, yüz puan, yüz puan. Bakın memur kadroları yüz puan, doksan sekiz puan. Hizmetliye bakalım, seksen dokuz puan, seksen dört puanla hizmetli alımı var. seksen dört var burada, aşağıya doğru iniyorum. seksen beş var, seksen dört var yine. seksen altı puan var. Bakıyorum daha düşük bir puan var mı? seksen dördün altında şu ana kadar bir puan göremedim. Şurada var bir tane seksen dört nokta elli üç arkadaşlar puanla atama olmuş. seksen üç puanla atama var. En düşük bu. seksen üç puanla şu ana kadar atama gerçekleşmiş. seksen üç nokta otuz sekiz hatta en düşük burası arkadaşlar. Diyanet İşleri'ne hizmetli. Yalnız Diyanet İşleri'nin de özel şartı olduğu için bunu da herkes tercih edemiyor. Bu yüzden bu Diyanet İşleri kadrolarındaki hizmetli kadrolarının puanları biraz daha düşük. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum.
Çektim çektim aşağı sayfaya doğru geldim arkadaşlar. Diyanet kadrolarından İmam Hatip'e geldim. yetmiş beş, yetmiş iki puan, yetmiş bir puan gibi puanlarla alımlar var. Kur'an kursu kadrolarına yetmiş puan, yetmiş puanlı alımlar var. Gördüğünüz gibi yetmiş puanlı alımlar var. Diyanet İşleri'ne memur kadrosu doksan puan, doksan dört, doksan altı, doksan puanlarla alımlar gerçekleşmiş. Müezzin kadrosuna yetmiş bir puan gibi puanlarla alımlar var. Gümüşhane memur diyor doksan beş puan. Sekreter alımı olmuş seksen beş puanlı arkadaşlar. Sekreter kadrosundan veri hazırlama kontrol işletmeni. Şimdi bu kadroların puanlarına bakalım. doksan beş, doksan yedi, doksan yedi, doksan altı, doksan beş ve üzerinde veri hazırlama atamaları gerçekleşmiş. Memur doksan sekiz İskenderun. Bakalım aşağıya doğru doksan dört puanla hizmetli alımları. doksan üç puan, doksan puan. Milli Eğitim hizmetli doksan puan, doksan puan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hizmetli kadroları en düşük seksen üç bulmuştuk. Ancak doksan ve üzerinde hep alımlar gerçekleşmiş. Yani birkaç tane var. seksen üç, seksen dört, bir iki tane. Toplam kaç taneydi hizmetli kadrosu açılımı? üç yüz elli beş. Yani bunun on tanesi, beş tanesi veya on tanesi seksen üç seksen dört puanlarla alımlar olmuş. Diğer kalan kadrolara doksan ve üzerinde alımlar gerçekleşmiş. Bakın bir tane yüz puanlı alım var. Tarım ve Orman Bakanlığı'na memur. yüz puanlı alım gerçekleşmiş. Aşağıya doğru iniyorum. Veteriner alım olmuş. Veteriner sağlık teknisyeni yetmiş sekiz puan ve seksen bir puanlarla hizmetlileri atlıyorum. Santral memuru doksan yedi puanla arkadaşlar santral memuru alımı gerçekleşmiş. Şimdi hizmetli kadrolarında doksan ve üzerinde alımlar olmuş. seksen beş ve üzerinde, seksen üçte de alım var ancak genel olarak seksen beş ve üzerinde hizmetli alımları, memur kadroları da tamamı doksan ve üzerinde olmuş ve genel olarak da doksan beş ve üzerinde arkadaşlar memur kadroları orta öğretim eğitim seviyesi için. E K P S S ile ilgili, yani bu konuyla alakalı çok fazla soru olduğu için böyle bir video hazırladım bugün. Şimdi E K P S S hazırlıklarımız da devam ediyor. Bakın burası Instagram hesabım. Şuradan hikayede sürekli soru çözüyoruz. Bakın bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre hangisi milletvekili adayı olmaz? Buradan cevap diyoruz hep birlikte sorularımızı. Aşağıya doğru iniyorum. Bakın kuraklığın en az olduğu coğrafyaya geçtik. Bu tarz sorular çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolardan da arkadaşlar bütün her şeye E K P S S ile alakalı her şeye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.